Zihinsel Dönüşüm Hareketi'ne hoş geldin. Ben zihinsel dönüşüm danışmanı ve farkındalık koçu Çiğdem. Bugün seninle birlikte uykuya teslim olmanın, zihni susturmanın ve bedeni derin bir şifaya bırakmanın yolculuğuna çıkacağız. Bu meditasyon derin gevşeme, zihinsel yavaşlama ve bilinçaltı düzeyde etkileşim içerdiğinden aşağıdaki durumlara sahipsen lütfen bu çalışmayı dinleme ya da öncesinde doktoruna danış. Epilepsi, sara hastalığı olanlar, psikoz, şizofreni, borderline gibi ciddi psikiyatrik tanılar taşıyanlar, hamileliğin ilk üç ayında olanlar, kalp pili taşıyan veya ciddi kalp ritim bozukluğu olanlar, bilinçli bir ortamda olması gereken kişiler, örneğin araç kullananlar, makine başında çalışanlar, yüksek duygu yoğunluğu veya travma sonrası kriz halinde olanlar. Bu meditasyon tıbbi ya da psikiyatrik bir tedavinin yerine geçmez. Sadece destekleyici bir zihinsel dönüşüm ve farkındalık çalışmasıdır. Eğer şüphedeysen, lütfen uzman bir hekime ya da terapistine danış. Bu meditasyon özellikle uykuya geçerken zorlananlar, zihni sürekli aktif kalanlar, sabahları yorgun uyananlar, iç huzuru arayanlar için hazırlandı. Meditasyonun amacı sadece uyumak değil, zihinsel, fiziksel ve duygusal yüklerini gece boyunca şifalandırmak. Dilersen bu meditasyonu yirmi bir gün boyunca her gece dinleyebilirsin. Her tekrarda zihnin daha çabuk alışır ve derin uyku daha kolay gelir. Tek yapman gereken şey kendine izin vermek, bırakmak, güvende olduğunu bilmek ve bu gece gerçekten uyumak. Şimdi yatağına uzan, kulaklığını tak, ışıkları kapat ve sadece dinlemeye niyet et. Artık hiçbir şey yapmana gerek yok. Bu gece senin için çalışacak olan sistem, sen değil, evrenin kendisi. Şimdi dikkatini nefesine getir. Burnundan aldığın o yumuşak nefesin bedeninin içine nasıl yayıldığını fark et. Ve yavaşça verdiğin nefesle birlikte günün yüklerinin dışarı çıktığını hisset.
Her nefes seni biraz daha derine taşıyor. Biraz daha ve biraz daha. Hazırsan şimdi bedenini parça parça gevşeteceğiz. Ayak parmaklarından başlayarak topuklara kadar tüm ayağını hissediyorsun. Ve gevşiyor. Baldırların, dizlerin, uylukların gevşiyor, ağırlaşıyor. Kalçan, kuyruk sokumun, alt karın bölgen, göğsün, omuzların, kolların, ellerin, tüm kaslar gevşiyor. Boynun, çenen, yüz kasların, göz çevren, kaşların, alnın bile serbest. Şimdi tüm bedenin yere yayılmış gibi ağır ama aynı zamanda hafif. Sanki uyumaya değil, gökyüzüne doğru süzülmeye hazırsın. Hayal et. Şimdi bir kapıdan geçiyorsun. Bu kapı senin içsel sığınağına açılıyor. Güvenli, huzurlu ve sadece sana ait olan bir yer. İstersen bir bahçe, istersen bir dağ evi, istersen gökyüzünde süzülen bir ışık alanı. Orada bir yatak var. Işık dolu, yumuşak bir enerjiyle sarılmış. Sen o yatağa uzanıyorsun ve başının üzerine bir ışık süzülüyor. Bu ışık senin düşüncelerini temizliyor. Geçmişin yüklerini, geleceğin kaygılarını, bugünün yorgunluğunu. Sen sadece oradasın, güvendesin ve içinden şu cümleleri tekrar edebilirsin. Her şey kontrol altında. Ben bu geceyi şifaya açıyorum. Zihnim duruyor, bedenim teslim oluyor. Ben uykunun kutsal alanına geçiyorum. Ruhum dinlenmeyi hak ediyor. Kendimi, düşüncelerimi ve bugünü evrene teslim ediyorum.
Gözlerinde bir parıltı beliriyor. Ama gözlerin kapalı. Zihin artık direnmiyor. Kalp atışların yavaşlıyor. Uyku sana doğru usulca yaklaşıyor. Derinlerde huzur var. Artık hiçbir şey düşünmene gerek yok. Zihnin artık su gibi sessiz. Yüzey sakin. Düşünceler gelirse onlar sadece geçen bulutlar. Sen o bulutlara binmek zorunda değilsin. Onlar sadece gelip geçiyor. Bedenin uykuya teslim oluyor. Zihnin uykuya teslim oluyor. Ruhun uykuya teslim oluyor. Ve sen artık buradasın. Derin uyku alanındasın. Her nefesinle biraz daha uzaklaşıyorsun. Ve her nefesinle biraz daha içine, şifana yaklaşıyorsun. Meditasyonun bu bölümü sona eriyor. Ama sen bu alanda kalabilirsin. Benim sesim yavaşça uzaklaşırken bilinçaltın dinlenmeye ve yenilenmeye devam edecek. Uyandığında kendini hafiflemiş, daha net, daha taze hissedeceksin. Ben Çiğdem, zihinsel dönüşüm danışmanıyım ve bu çalışmayı senin için hazırladım. Eğer bu meditasyon sana iyi geldiyse beni Instagram'dan takip edebilirsin. Evet, Yeni Kodla Farkındalık adresinden ve yorumlardan yazmayı unutma. Orada daha fazla çalışma, günlük farkındalık önerileri ve içsel yolculuğunu destekleyecek içerikler paylaşıyorum. Daha fazla insana ulaşmak ve daha fazla ruhla buluşabilmek için bu çalışmayı paylaşman çok kıymetli. Unutma, senin uykun bir lüks değil, bir ihtiyaç.
Dinlenmek hakkın ve sen bu gece o hakkı aldın. İyi geceler.